StatiCAD programında DWG, DXF model import etme. Model import etmek için burada DWG programı çalıştırdıktan sonra DWG import menüsüne giriyorum. Çizim editörüne girmiş oluyorum. Burada DWG veya DXF dosyayı açacağım. Dosya türünü DXF veya DWG hangisiyle geldiyse dosya onu seçebiliriz. Dosyayı açtım. Evet. Buradaki işlem adımlarını tam olarak takip edebilmek için, yeri atlamamak için yardım dosyamız var internet sitesi. Yararlanabiliriz. Destek sayfasına geldim. Şurada DXF DWG dosyadan statik model oluşturma diyor veya daha fazla konuyu tıklarsanız yine ikinci sırada yardım dosyası. Burada yapılacak işlem adımlarını anlatıyor. Eğer DWG 2007 formatında değilse öncelikle AutoCAD'de 2007 formatında kaydediyorsunuz. Ondan sonra polyline'ları şeye çevirmek gerekiyor. Line objelerine çevirmek gerekiyor. Polyline'ları line objesine çevirmek için son sürüm kullanıyorsanız otomatik olarak programda yapabiliyorsunuz. Eğer son sürüm kullanmıyorsanız şeyde AutoCAD'de yapmanız gerekiyor işlemi. Explode komutuyla yapmanız gerekiyor. Evet. Şimdi çizimimizi geri dönüş yapalım. Burada çizimime baktığım zaman, gelen çizime baktığım zaman şurada bunun polyline olarak tanımlandığını görüyorum. Polyline olarak tanımlandığını nasıl anladım? Çünkü bir çizgiyi seçtiğimde çok sayıda çizgi beraber çizilmiş oluyor. Yine benzer şekilde bu çizimde de seçtiğim zaman çok sayıda şeyler çizilmiş oldu. Bunu polyline'ı line'a çevirmek için iki tane yöntemim var. Birincisi, çizimi import için sadeleştir dediğim zaman fazladan olan bütün şeyleri silip mesela şu çizimi bana import için sadeleştir dediğim zaman bakalım bu şekilde getirmiş oldu. Yani polyline harici bütün nesneleri sildi ve şeyleri de polyline'ları da line'a çevirdi. Şu an bakın line mı? Bütün şeyler, çizgiler birer parça şeklinde. Şurada belki Properties'e girdiğimiz zaman da görebileceğiz.
Burada layer'ını veriyor. Line type. Evet. Tip olarak da line objesi. Yani çizgi objesi, basit çizgi objesi. İki uç noktası olan ve çoklu çizgi olmayan şeklinde. Bunu ben yine önceki şeyden diğer opsiyonla devam edelim. Tekrar açayım ben çizimi. Görünmesi bakımından. Buradan devam edilebilir normal şartlarda ama burada da çizimi seçtim. Polyline'ları line'a dönüştür dedim. Bu sefer seçili olanları dönüştürmüş oluyor. Öncekinde bütün çizimi dönüştürüyordu. Seçili olanları line'a dönüştür dedim. Evet, şu an dönüştürdü. Burada bir eksiğim var. Şuradaki kısım tam olarak şey olmamış. Dönüştürülmemiş diyeyim. Daha doğrusu silinmiş. Şuradan çoklu seçim yapmak için şu Shift tuşuyla çoklu seçim yapabilirim veya şunu tıkladığım zaman çoklu seçime dönebilirim. Şu an ikisini beraber seçti. Şunu copy diyorum. Uç noktalarını yakalayabilmek için Object Snap uç noktalar, hatta Intersection'da yakalamış olalım. OK diyelim. Verdiğim komutu unuttu. Evet. Buraya almış olduk. Evet. Bu çizimimi şimdi 0,0 noktasına taşıyacağım. Burada önce çizimi seçiyorum. Şuradan Unselect All dedim. Seçim moduna tam geçmek için ESC tuşuna basabilirsiniz klavyeden. Şu an seçim moduna geçti. Move komutunu tıkladım. Ondan sonra taşıma noktasını veriyorum. Taşıma noktasını verirken tıkladım. Bu şeyleri, snap'leri yapabilmesi için OSnap'tan girmiştik hatırlarsanız. Object Snap 10 yapmıştık. Noktayı seçtim. Seçtikten sonra bana gideceğim noktayı söylüyor. 0,0 noktasına taşıyacağım ben çizimimi. O nedenle şeye basıyorum. Klavyeden tab tuşuna basıyorum. 0,0.
Aslında şu an taşındı gibi duruyor. Nerede? Şunun koordinatına baktığım zaman 0,0 doğru taşınmış. Tekrar şu noktayı, üst nokta şurası olsun. Projemin üst noktası burası olsun. Burayı taşıyayım. Bu arada tekrar hata verecek mi ona da bakalım. 0,0 Enter dedim. Evet, taşıdım. Demin zaten belki taşımış olduğu için hata vermiş olabilir. Şimdi bunu taşıdıktan sonra işlemlerimiz artık daha basit. Evet. Şeyi bilmiyorsak scale etmemiz gerekir. Yani mimar milimetre çizdiyse veya metre boyutunda çizdiyse bunu santimetre boyutuna getirmemiz gerekiyor. Bunu getirmek için şöyle bir mesafe ölçelim. Tools distance dedim. 10. Bu 10 olduğuna göre 10 santimetredir çizilen. Dolayısıyla şey olmamış oluyor. Bir boyut düzeltmesi yapmam gerekmiyor. Eğer 100 olsaydı milimetre cinsinden çizdiğine göre diyecektim. Scale komutuyla 10 kat küçültecektim. Veya 0.1 görünseydi 10 kat büyütmem gerekecekti. Şimdi import araç çubuğu var burada. Duvarları import edebilmek için iki tane yöntem var. Birincisi çoklu duvar seçerek, yani duvarların çoğunu veya tümünü komple seçerek import etmek. İkincisi de tekli şekilde ikişer çizgi halinde import etmek. Çoklu duvar seçerek, yani çoklu çizgileri seçerek, projeyi tek seferde seçerek import ettiğimiz zaman her zaman başarılı olamayabiliyor projesine göre. Onu bir deneyelim. Çoklu bir şekilde hepsini tek seferde alıp import edebilecek miyiz diye. Projedeki çizgileri import edeceğim kısmı seçiyorum. 49 tane çizgi var diyerek bir mesaj verdi. Şimdi şeye bakıyorum. Import ettiği kısma bakıyorum. Evet. Bu şeyleri, çizgileri ikişerli kendi içerisinde gruplandırarak şey yapmış oldum. Burada yapabileceğiniz işlem, burada projeyi bir kaydedelim.
Şuradan farklı kaydet dedim. Veya ana menülerde import çoklu duvar diyerek kaydediyorum. Duvar 1. Evet. Projeyi sıklıkla kaydetmenin avantajı şu olabilir. Bir terslik olursa çoklu duvarlarda, çünkü dediğim gibi her projede mükemmel çalışmıyor. Bir terslik olursa projenin bir önceki haline dönüş sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde şeyi de kaydedebilirsiniz. Çizimleri de kaydedebilirsiniz. Bu sadeleştirdiğiniz çizimi, çünkü bir şekilde programı kapatıp yeniden açmanız vesaire gerekirse şey yapmak için, geri dönüşünüz olabilmesi için sadeleştirdiğiniz modeli çizimi de kaydedelim. Evet. Şu an şeyi aldı. Modele yakından bakarsak köşe kısımlarını kapatmadı. Bazı kapatmadığı kısımlar var. Bunu videonun ilerleyen safhalarında göreceğimiz gibi, şeyden yapabileceğimiz gibi, yani burada ana ekranda iki duvar seçip duvarları sağ tıklayıp iki eleman kesiştir şeklinde yapabileceğimiz gibi programın otomatik olarak yapması için bir deneme yapıyoruz. Buradaki denememizde şey yapmıştık. Tek seferde aldık duvarları. Ondan sonra şeye basıyorum. Model düğmesine basacağım. Şurada. Şu model düğmesine basıyorum. Bakalım şeklimiz nasıl oldu. Evet. Program burada şeydeki köşedeki kapanmayan kısımları kapatıp şey oluşturmaya çalıştı. Şuradan ana ekrandan daha rahat bakabilirim. Şuradaki köşe kısımlarını kendisi örtüşmeyen kısımları örtmeye çalıştı. Şurada mesela tam manasıyla başarılı olamamış. Buradaki düzeltmeler şeyle yapılabilir. İki elemanı kesiştir düğmesiyle. Kontrol ettiğiniz zaman ters gördüğünüz noktalarda şey yapabilirsiniz. Programa müdahale edebilirsiniz. Burada mesela dikkat edelim. Şurada bir duvar parçası oluşturmuş. Yani şeyde bu çoklu duvar importunda bir takım problemler olabiliyor dediğim gibi. Dolayısıyla tek tek duvar import etmek bazı zamanlarda da daha iyi sonuç veriyor. Ama işin kolaylığı varken de tek tek duvarlarla niye uğraşayım denilebiliyor ama çoklu duvar importta şey yapmak gerekiyor. Hani modeli iyi kontrol etmek gerekiyor. Şu kısımda mesela üst üste iki tane duvar şey yapmış burada. Oluşturmuş. Bir tanesi fazla. Onu silmem gerekiyor.
Şununla şunu kesiştireceğim. Bunlar uç noktaları kesişmeyeceği için şunu bunun üzerine sağ tıklayıp seçili duvar veya hatırların uç noktalarını üzerine sağ tıklanan elemanın orta aksına taşı seçeneğiyle şey yapmış olacağım. Evet. Yalnız projemde dediğim gibi hani farklı kaydetmeme sebep olabilecek şekilde şey oluşmuş oldu. Fazladan duvar oluşmuş oldu. Onu sildim. Burada çoklu duvar import ettiğiniz takdirde modeli daha iyi kontrol etmek gerekiyor. Böyle çok sayıda şeyi seçip, duvar seçip hepsini şu duvarın orta aksına getir gibi bir seçeneğimiz de mevcut. Evet. Projenin hani doğru bir şekilde algılanıp algılanmadığını görmek için bir analiz yaptırdığınız zaman bir hata mesajı vesaire oluşuyor mu? Onu da kontrol etmek faydalı olabilir. Yani mesela analiz yaptıktan sonra şeyler, kayma kapasitesi ve basınç kapasitesi oranları çıkıyor mu, oluşuyor mu, analiz sonlanıyor mu, sonuçlanıyor mu ve ondan sonra modelde üst üste duvarlar gibi şeyler var mı? Ona ekstra dikkat etmek gerekiyor. Tekli duvar importunda ise kontrol biraz daha sizin elinizde. Şöyle bunu farklı kaydet diyorum. Şunu 2 olarak kaydettim. Çoklu duvarı yani çok sayıda duvarı tek seferde import etmeyi şeyden görmüş olduk. Bu şekliyle olduğunu görmüş olduk. Şimdi projeyi yeni proje diyeyim tekrar. Yani yapmış olduklarımı sildim. Çizim editöründekileri silmemiş oldu. Bunları da layer'ını tekrar beyaza alayım. Color by layer diyelim. Ki neyi import edip neyi import etmediğimi görmüş olayım. Burada duvarları tekli şekilde şey yapmaya çalışacağım. Import etmeye çalışacağım bu sefer. Şurada çizim en son hafızasında kalan çizimi gösterdi. Şimdi duvarları tekli olarak import edelim. İki çizgiyi seçip şey yapıyor. Import etmiş oluyor. Buradan devam ediyorum. Birbirinden farklı uzunlukta çizgiler varsa varsayılan olarak kısa olanını şey yapıyor. Import ediyor. Yani burada hemen hemen bütün çizgilerinizin, daha doğrusu import etmek istediğiniz bütün çizgilerin şey olması gerekiyor. Kırmızıya dönmüş olması gerekiyor. Birincisi, ilerlemeyi buradan da takip edebilirsiniz. Ve 3 boyutlu görünümden de takip edebilirsiniz. İkinci olarak şöyle kontrol edelim. Burada hani üst üste objelerin oluşma ihtimali biraz daha düşük şeye göre. Diğer çoklu model importuna göre. Dolayısıyla birazcık daha uğraştırmasına rağmen bu yöntemde tercih edilebilir görüşündeyim. Burada hani çok hata aramak zorunda kalmıyorsunuz. Evet. Şu an şey yaptı, import etmiş oldu. Burada da ana ekran kısmına geçip köşeleri şey yapacağım. Otomatik olarak birleştireceğim. İki eleman kesiştir komutlarıyla. Hatta şöyle yapalım. Şununla şunu kesiştirelim. Şu da bunun orta aksına gelmiş olsun. Sağ tıklayıp klavyeden iki düğmesine basarsanız da aynı işlemi yapacaktır. Sağ tıkladım, iki düğmesine bastım. Bunu seçtim. Bunun orta aksına gelmesini istedim. Projemizde gerekli düzeltmeleri yaptıktan sonra modeli kaydedebiliriz. Kapı girmemiz gereken yerlere kapıları, pencereleri sonrasında atabiliriz. Aksları import etmemişsek akslar da yine çizimde varsa import edilebiliyor. Burada değiştirme menüsünde aks yoksa oluştur diye bir seçenek var. Aksları otomatik olarak şey yapabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.